Sizlere Şeyhülislam Yahya'nın bir gazelinden bahsedeceğim. Evvela Şeyhülislam Yahya kimdir? Hangi eserleri yazmıştır? Kısaca bahsedelim. Şeyhülislam Yahya 1561-1644 yılları arasında yaşıyor. İstanbul doğumludur. Müderrislik, kadılık, kazaskerlik görevlerinin yanı sıra 3 defa Şeyhülislamlık makamına getirilen Yahya Efendi, siyasette olduğu kadar ilmi ve şairliği ile de şöhret bulmuştur. 18 sene civarında Şeyhülislamlık yapan şair, 450 civarında gazel ihtiva eden bir divan vücuda getirmiştir. Şiirlerinde kendi kimliği ve kişiliğini değil, klasik şiirin gerektirdiği biçimde rint meşrep bir aşık edasıyla konuşmuştur. Yahya, Necati Bey'in başlattığı mahalli unsurlarla süslü rindane şiiri, Baki'den teslim alıp Nedim'e bağlayan köprü olmuştur. Eserleri şunlardır. Birinci olarak Divan, ikinci Feraiz Manzumesi Şerhi, üçüncü Kaside-i Bürde Tahmisi, 4 Nigaristan Tercümesi, beşinci olarak da kendi fetvalarını içeren Fetavai Yahya. Şimdi bu şairimizin çok da güzel o bahsettiğimiz rindane tarz gazelleri mevcut. Bunlardan bir tanesine değineceğiz. Bu Türk Edebiyatı'nda sakiname de denen hani bir meyhane atmosferini tasvir ederken tasavvufi imajların da dile getirilmeye çalışıldığı şiirler arasında anılabilir. Buradaki sembolleri tasavvufi olarak düşünmek gerekiyor. Zaten kendisi de bunu apaçık bir surette söylüyor ve divanında da birebir kendi nasıl söyleyelim akademik veyahut mesleki kariyerini değil, doğrudan o rindane klasik üslubun şuhane, rindane gazellerini ihtiva ediyor eserleri. Şimdi bu meşhur şiirine de birlikte bakalım. Sun sâgarı sâkî bana mestâne desinler, uslanmadı gitti gör o dîvâne desinler. Öncelikle hani vezni zaten hissettiriyor kendisini. Çok güzel böyle simetrik bir vezin değil mi? Sun sâgarı sâkî bana mestâne desinler, uslanmadı gitti gör o dîvâne desinler. Mef'ûlü mefailü mefailü fe'ulün, iki kapalı iki açık surette zaten simetrik bir ahengi olduğunu da söyledik. Şimdi diğer yandan bir bakalım.
Kelime itibariyle çok bilinmedik kelime yok. Divan şiirine aşina olanlar sagarın kadeh anlamına geldiğini bilirler zaten. Saki şarap sunan, meyhaneci demektir. Tabi tasavvufi literatürde şeyh, mürşit anlamlarına da geliyor. Mestane sarhoş, mest demektir. Yine tasavvufi manada düşündüğümüzde derviş ya da salik, yani seyri sülûk yolculuğuna çıkmış olan kimse anlamında kullanılıyor. Divane de deli, çıldırmış, çılgın demektir. Bakalım. Ey meyhaneci, kadehi uzat, bana sarhoş desinler. O deli akıllanmadı gitti, bak desinler. Suretinde neredeyse içinde bulunduğu durumla alakalı kendisini eleştirenlere meydan okuyor ki bu klasik bir rint tavrıdır. Bir de divan şiirinin melamet diye bir kavramı var. Melamet nedir? Bu yola girenler toplum tarafından dışlanmayı bir meziyet kabul ederler. Çünkü o doğru yolda olduklarının bir göstergesidir. Sıra dışı hareketler yapacaklar. İnsanlar onlara meczup diyecekler. Tekin olmayan bir gözle bakacaklar kendilerine ve bu suretle de onlar doğru yolda olduklarını bilecekler. İşte burada bana o sagarı, o vahdet meyini, vahdet şarabını sun, bana da mestane desinler. Bu umurumda değil. Çünkü biz melamet yükünü zaten sırtlanmışız ve o divane, o deli, o mecnun uslanmadı gitti desinler. Şimdi bu yola girenlerin bir müddet sonra toplum tarafından yadırganan hareketler sergiledikleri kesin. Hatta bunu bilinçli olarak da yaparlar ki daha çok dışlanalım ve doğru yolda olduğumuz anlaşılsın. Yani toplumdan uzaklaşalım mantığı söz konusu. Önce hakka ulaşmak, daha sonra halka ayrıca işte uruc ve nüzul, yani yükseliş ve iniş denen mertebelerde yükselirken toplumdan çekilmek, inerken de onlara yeniden karışmak söz konusudur. İşte bütün bunları üst üste koyduğumuzda bir de buradaki imajların meyhane tasvirinin mecazi olduğu anlaşılıyor. İleride zaten kendisi bu ifadeleri söylüyor. Yani burada durup dururken niye meyhane atmosferinden bahsediyor? Çünkü sakiname diye bir tür var zaten. Bu çoğunlukla tasavvufi manzumelerden oluşuyor. Literatürde de kayıtlıdır. Buna dair ifadeler var. Şarap kastedilen, şarap ve kadehle kastedilen, daha doğrusu şarapla kastedilen ilahi aşk şarabıdır, vahdettir. Kadeh kalptir, salikin kalbidir. Efendim, bütün bunları hesaba katalım ve saki de mürşittir. Meyhanede tekke veyahut o ledünni ilimlerin aktarıldığı yerdir. Bu gözle değerlendirmek icap ediyor. Tam anlamıyla rindane bir söylem ve o bahsini ettiğimiz arka planda gizli mecazi anlamları ihtiva ediyor bu beyitler. Bir de unutmayalım, yani bu şiire o gözle bakıyoruz lakin içinde meyhane, mestane geçen şiirlerin hepsini de bu gözle değerlendirmemiz icap etmez. Normal meyhane kültürünün de devam ettiği ve o meşrepteki şairlerimizin de bu yönüyle alakalı şiirleri rahatlıkla kaleme aldığını bilmeniz icap ediyor. İkinci beytte yine aynı atmosferin tasvirinde devam ediyor Şeyhülislam Yahya. Peymanesini her kişi doldurmada bunda, şimdiden geri bu meclise meyhane desinler diyor. Peymanesini her kişi doldurmada bunda, şimdiden geri bu meclise meyhane desinler diyor. Peymane kadeh demek, şimdiden geri bundan sonra artık mecliste eğlence toplantısı veya günümüzde eğlence partisi diyebiliriz. Az önce bahsini ettiği atmosferi yad etmeye devam ediyor. Bunlara da merhun beyitler denir. Yani divan şiirinde çoğunlukla mana bir beytte tamamlanır, beyit bütünlüğü esastır. Bir diğer beyte anlam kolay kolay taşmaz. Yani bir beytte dağdan bayırdan bahsederken şair, ikinci beytte sözü sevgiliye getirir. Üçüncüde felekten şikayet eder, dördüncüde padişahı över vesaire. Burada gördüğünüz gibi aynı atmosferin, yani meyhane atmosferinin mecazi yollarla ifadesi söz konusu. Merhun beyit denir. Mananın tek bir beytte tamamlanmayıp bir diğerine taştığı beyitlere. Burada da söylediği şey şu, burada herkes kadehini doldurmaktadır. Bundan sonra bu toplanma yerine meyhane desinler. Evet, meyhanenin o ledünni ilimlerin alındığı, seyri sülûka girildiği mekan olması söz konusu. Dervişler zaten her türlü şeyden sıyrılırlar ve peymanesini doldurma derdine girerler. Ve buradaki şey şu, yani bu mecliste herkese yetecek kadar o şaraptan var, değil mi? Herkes kadehini doldurabilir. Şimdi kadehin burada kalp, şarabın ilahi aşk şarabı olduğunu düşünürsek, bu meclis, bu toplanma yerine de meyhane deniyor. Dolayısıyla o meyhanenin de tekke veya zaviye olduğunu düşüneceksiniz. Üst üste koyduğumuzda evet, burada herkese yetecek kadar sonsuz bir şarap var, ilahi aşk şarabı var. Öyleyse buraya bundan sonra meyhane diyelim, mecazi olarak diye bir tavsiyede bulunuyor şairimiz. Dolayısıyla Bu sembollerin, ilk beyitteki sembollerin devam ettirilmesi söz konusu. Diğer beyte geçelim. Bakınız burada da yine gönülle alakalı. Dil hanesini yık, koma taş üstüne bir taş. Sen yap onu eller ona virane desinler diyor şairimiz. Burada dil gönül, hane ev demek, virane de harap yer demek. Ne diyor? Gönül evini yık, taş üstünde bir taş bırakma. Sen bunu yap, başkaları ona virane desinler diyor. Şimdi gönül son derece önemli. Hatta eskiler derler ki kutsal mabetler yıkılsın ama insanın gönlünü yıkma. Çünkü asıl kutsal mertebe, ilahi aşkın yaşandığı mekan orasıdır. İnsanın manevi atmosferini yönlendiren organı olarak bilinir. Tabii ki manevi olarak. Şimdi gönül yıkmak önemli bir cürümdür bu anlayışa göre. Ama ne diyor? O gönül hanesini sen yık. Burada seslendiği sözün yönünü değiştiriyor, değil mi? Sözün yönünü değiştirmek de bir sanattır. Durup dururken sevgiliye getiriyor sözü ve diyor ki sen yık. Başkasına bırakma. Değil mi? Taş üstünde taş koyma. Çünkü gönül mülkü sevgilinin zaten tapulu malıdır. Oranın hükümdarıdır. İstediğini yapar. Hatta böyle yapması o gönlü sahiplendiği anlamına gelir. Dolayısıyla şair de bunu bekler. Yani bir başkasının yapmasını bekleme. Sen yık. Yeter ki sen o gönlü muhatap alarak onunla alakalı bir eylemde bulun. Bu yıkmak da olsa bana dokunmaz. Bunu sen yap. Eller ona virane desinler. Bakınız burada sen yap tabiri de iki anlama gelebilecek, hatta birbirinin zıttı anlama gelebilecek şekilde kullanılıyor. Bunu sen yap, bu eylemi sen yap diyor, yıkma eylemini. Veyahut kastettiği şey şu, sen yap, yani gönül evini yıkarak aslında onu yapmış olursun diyor. Sen onu imar et, sen onu mamur et, sen onu yap, bırak eller ona virane desinler diyor. Şimdi bu Rint felsefesinde insanların dışlarının berbat olmasının bir anlamı yok. Onların gönüllerinin abat olması gerekiyor. Veyahut işte virane denilen bir yer var, değil mi? O virane aslında kâşanedir onların gözünde. Çünkü insanı dünya hevesinden, hırsından alıkoyan yıkıntılar, harabe yerler bu Rint felsefesinde kıymetlidir. O kimsenin mala mülke önem vermeyerek yaşamasını, sadeliğini yansıtması açısından. Dolayısıyla gönül evini yık, yık ey sevgili, hatta bizzat lütfen yık demeye çalışıyor. Taş üstünde taş bırakma. Bunu sen yap. Boş ver, eller ona virane desinler. İşte sen böyle yaparak onu aslında abad edersin. Boş ver, eller ona virane diye dursunlar. Senin yaptığın eylem aslında yıkmak değil, onu yeniden inşa etmek, mamur etmektir gibi çok hoş ve tasavvuf literatüründe dil, yani gönlün önemine dikkat çeken bir beyit vücuda getirmiş Yahya Efendi. Devam edecek olursak.
Bu beyit işte söylenen şeylerin birer sembol olduğunu ve şiire hangi bakış açısıyla yaklaşılması gerektiğini de özetliyor bizlere. Gönlünde senin gayru siva suretin eyler, layık mı bu kim Kabe'ye büthane desinler. Ne diyor? Gayr başkası, başka şey demek. Siva da aynı anlama geliyor. Başka şeyler. Yani tasavvuf yolunda seni alıkoyacak dünyevi alakalar değil mi? Allah'tan başka her şey anlamındadır ki tasavvufi literatürün temel amacı şudur. İkiliği ortadan kaldırmak. Burada iki şey birleşecek diye bir kavram yok. İki şeyden birisi kendini yok edecek. Geriye sadece o kalacak. Dolayısıyla ondan başka bir şeye de ihtiyacın yok. Bu mertebeye geldiğin zaman da birlik yakalanmış olur diyor. Beytte de senin gönlünde masivanın ve başka şeylerin ne işi var? Kabe'ye puthane denmesi yakışık alır mı diyor. Kabe biliyorsunuz bir zamanlar puthaneydi ama hoş karşılanan bir durum değil tabii ki İslam açısından bu durum. Ama işte kalbin Allah'tan başka şeylerle alakadar olması da Kabe'nin içinde putlar bulunması gibi bir durum. Dolayısıyla bir lef-i neşir ilişkisi var değil mi? Gönül Kabe ile ilişkilendiriyor. Zaten bu bilindik bir şeydir. Gönül Kabe'dir. Senin gönlüne Allah yolundan başka alakalar düştüğü zaman da onlar da putlar oluyor işte. Kabe'nin içindeki putlar senin gönlünde yer alan Allah'tan başka şeylere karşılık gelir demeye çalışıyor şairimiz. Lef-i neşir ve teşbihi beli ilişkileriyle. Bunlar da zaten klasik şiir geleneğinde bu rindane bakış açısıyla yazılan şiirlerde karşımıza sıklıkla çıkan bir söylem. Devam edecek olursak şiirinde burada da o gönlün önemi, hele hele Sufi literatüründeki değeri ön plana çıkarılmış. Senin bu kadar yüce bir ulvi mekanın var, kalbin var, yüreğin var. Senin bu yüce mekanında Allah'tan başka şeylerin bulunmaması icap ediyor. Dünyevi alakaların bulunmaması icap ediyor. Yoksa senin kalbin Kabe iken puthaneye dönüşür. Buna da yazık, uygun mudur, böyle şey olur mu suretinde soruyla, değil mi? Layık mı bu kim? Aslında layık değil, yapma etme diyerek istifham yoluyla vurguluyor durumu. Bakalım. Evet, Yahya sözü kendisine getiriyor ve ne diyor? Yahya'nın olup sözleri hep sırrı muhabbet, yaran işitip söyleme ya bana desinler diyor. Yani Yahya'nın sözleri sırrı muhabbet. Muhabbet malumunuz aşk anlamına da geliyor.
Aşk sırrı, sevgi sırrı. Yani Yahya'nın sözleri aşkın sırrını ifade eder. Dostlar bunu işitsin ve desinler ki yabancıya söyleme. Yani herkes bu durumdan anlamayabilir. Toparlayacak olursak Yahya'nın sözleri hep aşk sırrıdır. Dostlar onu işitip yabancıya söyleme desinler. Yani konuşuyorsun şimdi meyhane diyorsun, efendim sevgili gönül mülkünü yık diyorsun falan filan. Bunları herkes hoş karşılamayabilir. Bu işin dışında kalanlar, bu ıstılahlara vakıf olmayanlar farklı anlayabilir. En iyisi dostlar duysun ve desinler ki aman Yahya başkasına söyleme. Böylece Yahya Efendi kendi mahlasını ve ismini de iade etmiş oluyor. Kendisinden bir başkasıymış gibi bahsediyor ki divan şiiri geleneğinde, mahlas beyitlerinde, makta beyitlerinde bu zaten alışılageldik bir husus. Ve söylediği sözlerin efendim o belirtilen sırrı muhabbet çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiğini de Yahya Efendi bizlere söylüyor. Oldukça basit imajlar ve söylemlerle o bahsini etmiş olduğumuz dünyanın imajlarını bize çok güzel bir şekilde yansıtıyor. Sonunda da bunların o şekilde yorumlanması gerektiğine dair ipucunu da bizlere veriyor Yahya Efendi ve şiirini noktalıyor.